Evet sevgili dostlar. Bugün Kazım Karabekir'deyim. Canım vakit geçirmek istiyor. Covid'den dolayı taşlara çıkamıyoruz. Dışarıya çıkamıyorum. Gezemiyorum, tozamıyorum. Pikniğe de gidemiyorum. E canım sıkıldı. Ben ne yapayım, ne yapayım düşündüm. Böyle bir ağaç buldum. Çınar ağacı. Hanıma bir kepçe yapayım dedim. Salça yapmak için, kavurma yapmak için. Şu, onu uğraşıyorum. İnşallah olur. Daha henüz yeni başladım. İnşallah olur. Çınar ağacından işte görüyorsunuz, daha henüz yeni başladım. Daha kaba. Kes.